Arkadaşlar, Ekim ayı olağan meclis toplantımızı açıyorum. Çoğunluğumuz eksiksiz tamamdır. Hayırlı olsun diliyorum. Ve gündem maddelerine geçiyoruz.
Evet. Birinci maddemiz Emlak ve İstimlak Müdürlüğümüzün başkanlık makamına. İlçemiz İbi Mahallesi'nde belediyemizin hükmü ve tasarrufunda bulunan 0 ada 1458 parsel 940 metrekare yüz ölçümlü taşınmazın dini ve hayırlı işlerde kullanılmak üzere Diyanet İşleri Başkanlığı adına ilçemiz müftülüğüne tahsisi talep edilmiştir. Konunun belediyemiz meclisince görüşülmesini ve karara bağlanması hususunu ulularınıza arz ederim.
İbi Mahallesi'nde belediyemize ait 940 metrekarelik bir boş bir alan var. Bunun ilçe müftülüğünün verdiği yazıya istinaden burayı tahsis istiyor. Biz de gittik yerinde gördük. Hiçbir yapı falan yok. Boş bir arsa burası.
Caminin yanındaki yer mi?
Yok, sağlık ocağının önündeki bir boşluğu.
Ne yapacakmış orada, ne istiyorsun?
Dini ve hayırlı işlerde kullanmak üzere diyor, tahsis istiyor. Yani
Lojman ve Kur'an kursu olarak.
Yok, yani şu anda boş bir alan.
Yok yok, daha evvel de ben burada bir...
Yok, boş alan burası.
İmam evi var.
Sağlık ocağı.
Lojman da zaten şu an.
He.
Amaç belli mi abi?
Orada zaten
Amaç nedir?
Amaç dini ve hayırlı işlerde kullanmak üzere tahsis istiyor başkanım.
O çok geniş bir kavram. Yani asıl maksat ne?
Biz bilmiyoruz sadece. Dini ve hayırlı işlerde kullanmak üzere tahsis istiyor. Başka bir amaç yok başkanım. Yazısında öyle.
Yani bina başlayacak mı?
İmam lojmanı yapmayı düşünüyorlarmış, altında Kur'an kursu yapmayı düşünüyorlarmış.
Yani
İleriki bir süreçte amaç bu.
Bize bir şey söylüyor. Gelen yazı sadece o. Başka bir görüşme isteğinde bulunmadılar başkanım. Bize söylenmedi.
Mevcut imam lojmanının yapısının bozuk olduğu, düzgün olmadığı, altında Kur'an kursu olarak köye katma değer sağlayacağını düşündüklerinden dolayı böyle bir talepleri varmış.
Talebi de zaten köylü iletmiş müftülüğe.
Ama yapar yapmazlar ilerlemiş.
İşte yapar yapmaz olayı istemez. Yani veya şartlı yapar.
Şimdi yapar yapmaz olayına şart getirebiliriz.
2 yıl içerisinde, 3 yıl içerisinde inşaat yapmak şartıyla
Bir sene içerisinde inşaata başlamak şartıyla diye bir madde ekleyebiliriz. Eğer uygun görürseniz o şekilde tahsisini sağlayalım.
Mantıklı bence, doğru ya. Bir sene
Tahsis kalmaz neticede yani şeyde.
Yani bir sene sonra eğer inşaata başlamazsa otomatik olarak tahsisin düşmesi konusunda bir madde yazabiliriz değil mi?
Başka bir şey olarak mesela dini hizmetlerde kullanılmak üzere yapılacak binaya bir yıl süreyle tahsisi uygundur diye yazılabilir yani.
Bir yıl değil.
Bir yıl değil.
Anlamadım abi.
Ruhsatı bir yıl almak şartıyla.
Bir yıl içerisinde inşaata başlamak
Yani
Evet.
şartıyla tahsisini kabul edebiliriz manasında.
Tamam.
Ya veya 2 yıl olabilir. Belki bir yıl.
Bir yıl lazım.
Kısa olur.
Bir yıl lazım.
2 yıl olsun.
Başlamak,
2 yıl olsun. Yani önemli değil.
Bitir demiyoruz bak, başlamak diyoruz.
Ama şey yani oraya şey yapacak yok.
Zaten
Tamam.
Evet, ne diyorsunuz arkadaşlar? Bir yıl mı, 2 yıl mı? Bir yıl az mı dediniz?
2 yıl.
Bir yıl az başkanım.
2 yıl mı diyorsunuz?
2 yıl.
Tamam.
2 yıl şartı koysun, tamam.
Evet, bu tahsisi oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, ama şartımız şudur. 2 yıl içerisinde inşaata başlamak şartıyla, bitirmek şartı değil. Sadece başlamak şartıyla tahsisini
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Bak, biz bunu verdiğimiz zaman bizim kapı açılacak bak. Bu işle alakalı gelen çok olacak. Her köyden
Tabii, daha önce gelen tahsisleri benim genel yapım bu şekilde tahsis ben düşünmüyorum, yapmıyorum ama orada ihtiyaç olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ben de buna olumlu yaklaşıyorum. Diğerlerini de geldiği zaman değerlendiririz. Kapı açıyor diye bir şey yok abi, bizim elimizde para.
Ne yaparız başkanım? Bak şartı koyduk ya, o şart kabul edilmediği an zaten bizim belediyemize geri gelecek.
Önemli değil abi.
Yani art niyet varsa yani 2 yıl kullanmayın.
Olsa da olmasa da 2 gün sonra diğer köyler de gelir.
Büyük Kızol'dan da vardı, reddedildi başkanım daha önceden de.
Aladın'dan da vardı, başka köyden de vardı. Yanlış hatırlamıyorsam ben.
Ya bir gölün bir yeri yani.
Talep çoğalıyor yani.
O zaman 2 yılı 1 yıla düşürelim, acele etsinler. Herkese de bir yıl şartı veririz.
Biz bunun devrini mi yapacağız?
Yok,
Tahsis
Adam üzerine binayı koyunca o bina kimin?
Tahsis ettiğimizin.
Diyaneti.
Yani biz bunu Diyanet'e devrediyoruz şu anda, doğru mu? Temel mantıkla baktığımızda bunu yapıyoruz.
Tabii ki.
Bunların hepsini bundan öncekilerde itiraz ettiklerimize karşı bir tezat oluyor şu anda.
Evet.
Bunun üzerine bina yapacaksa biz burayı tahsis ediyoruz.
Bina yapması için tahsis ediyor zaten.
Ama bina yaparsa sana geri dönüşüyor ki başkan.
Ya vatandaşın hizmetinde değil mi kardeşim burası?
Abi.
Vatandaşın ihtiyaçlarını karşılayacak bir kurum değil mi belediye yani? Demek ki köy halkı, köy halkı ihtiyaç duymuş.
Hayır, o zaman bu zamana kadar gelen tahsisleri
Şimdi bu mevcut yapıda zaten daha önceden bir tane lojman varmış. İmam evi varmış zaten. Daha önceden kullanılıyormuş. Bina yıkıldıktan sonra arsa boşa çıkmış. Tekrar yeniden bir lojman yapmayı düşünüyorlar.
Lojman yaptıktan sonra böyle geçmiş.
Lojman için kanunda tahsis etme şekli yok.
Tamam arkadaşlar.
Bakın bu yerler zaten köylünün yasayla birlikte belediyenin oldu. Yine köylü kullanacak bunu. Bu açıdan bakmak lazım.
Lojman için tahsis gerektirmiyor yani. Kanun yok yani öyle bir şey.
Buraya cami olan.
Ama lojmanın Kur'an kursu yapmak için olabiliyor.
Ya altı Kur'an kursu, üstü lojman yapılır.
Buraya caminin yeri değil miydi muhtarım?
Yani
Tabii tabii.
Caminin yeri.
İmam evi.
Tamam arkadaşlar, konu anlaşılmıştır. Sadece bir yıl mı 2 yıl mı burada benim bir çelişkim var. Örnek temsil edeceğini söylüyorsunuz.
2 yıl yapalım başkanım buraya.
Bir yıl, bir yıl abi. Orayı isteyen adamın imkanı vardır abi. Bakın bir yıl 12 ay. 12 ayda önümüzde yaz var. Başlamayacaksa temel abi başlaması diyor.
Ya bir görüntü görelim. Bir yıl niye?
2-3 senede bitirsin abi.
Ya versin, ruhsatını alsın, dilekçesini versin, bir işe başlasın.
Tamam arkadaşlar, bir yıl içerisinde inşaata başlamak şartıyla Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nden istenen yerin tahsisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler.
Kabul etmeyenler bir red, gerisi oy birliği, oy çokluğuyla geçmiştir. Evet, ikinci maddemize geçelim.
Halim Bey Başkanım.
2005 yılı bütçesi dün komisyon topladık. Hüseyin abi Başkan, Mustafa abi Katip üye, Fikret abi üyeliğinde. 2025 yılı bütçesinin 185 milyon olmasını meclise havalesine karar verildi. Bu sene 105 milyondu. O da yetersiz gibi görünüyor. Yıl sonuna doğru tekrar ek bütçe yapacağız. Seneye de 185 milyon olarak belediyenin bütçesini düşünüyoruz. Olurlarınıza sunduk.
Nedir? Bütçe, komisyon kararı nedir?
Tahmin bütçe, tabii. Komisyon kararı alıyor. Komisyon bunu sadece buraya havalesine onay veriyor. Karar buradan çıkıyor başkanım. Komisyon havale ediyor.
180 milyon.
Yani 180.
Tahmin yani. Yok.
Tahmini
200 olur, 150 olur.
Evet.
Bilemezsin.
Zaten son 3-4 yıldır bunlar bu fiyatların değişikliği, EYT'dir, METE gibi nedenlerle zaten çok bütçeler denk gelmiyor. Sürekli ek bütçe falan gerekiyor. Burada biraz yukarıdan aldık ki bir daha ek bütçe işimiz olmasın yıl sonunda diye. 185 milyon olarak.
Evet. Plan bütçe komisyon kararı doğrultusunda onu oynayacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, 2025 mali yılı belediye bütçesini oylarınıza sunuyorum. Kabul plan bütçe komisyon kararını oylarınıza sunuyorum.
Plan bütçe
Kabul edenler. Kabul etmeyenler. Bir kişi kabul etmedi. Oy çokluğu ile geçmiştir.
Üçüncü madde.
Evet, devam edelim Ferda Hanım.
Gelir gider tarife cetveli Halim Bey.
Üçüncü maddede belediyenin gelir gider tarife cetveli dün yine oturduğumuz komisyonda fiyatlarla ilgili görüştük. Devletin açıkladığı rakamlarda alımları %60 geçen seneden %70 oranında arttırdık. Burada olası sizi vatandaşla karşı karşıya getirecek demeyeyim de hani böyle size gelecekleri bir düğün salonu konusu var. Biz 30 bin lira teklif ettik bir düğünü sadece boş salon için. Komisyon yüksek olduğunu, 25 bin liranın uygun olduğunu düşünüyor. Onun haricinde tarife cetvelini isterseniz dağıtayım, bir inceleyin.
Ana başlıklar mı söyleyeyim? Ana başlıklar mı?
Birkaç madde ana başlık var böyle işte kepçe, kamyon kiralama saati gibi hani vatandaşın geleceği. Gerisi zaten çoğunu bunu devlet açıklıyor. Bu oranlar devletin açıkladığı oranlar arasında. Yalnız burada işte sizi vatandaşla karşı karşıya ya işte düğün salonu 30 lira falan gibi şeyler.
Şimdi 30 liradan aldık mı?
Hayır, komisyon 25 bin lira uygun 17,5.
25 lira.
Tamam, 25 güzel de. Yani 30 liradan bu yıl düğün bahardan beri herhangi bir kişiden.
17 bin liraydı abi.
Ha, tamam.
17,5 30'a çıkaralım dedik.
Tamam, güzel.
Komisyonda 25 yeterli, 30 çok olur dedi. Onun haricinde orada bir de şey var zaten, yoğurt pazarı. Onu da 10 binden 17 liraya çıkarttık. Bir de
Yoğurt pazarı kaça çıkardın?
10 binde 17 bine çıkarttık.
Yüksek yani düğün salonları kıyaslama yaptığın zaman yüksek.
Orayı da 15 yaptık.
Yani işte 25 bin lira giydirilmiş bir salon, bomboş bir yer, 17 bin lira yüksek yani.
Onu da biraz daha düşürebiliriz yani.
Düğün salonu bedava.
Yani burada söylediğiniz bir rakam şey olabilir.
Parası olmayan zaten gidiyor yoğurt pazarına.
O da düğün salonuna gidilsin diye demişti.
Yer yok.
Yani biraz daha
Yer olmadığı için
Şimdi yanlış anlamayın da düğün salonunda böyle
Hafta içi yapsın.
Orhan abi,
düğünler yapılacak yerlere
Bir saniye Orhan abi. Ambarköy'de bir öğrenelim.
25 lira bunu yaptık. Ambarköy'de düğün olmuyor. Bu sefer yemeğe gelenler rahatsız oluyor. Yani yok demektense yüksek bir fiyat gibi yani salonu yani 25 Ambarköy'e gideceğim, o sene salona gideyim desin densin diye Ambarköy fiyatını yüksek tuttu.
Yani vermemek için mi o fiyatı
Hep çıkartalım onu vermeyelim.
Öyle yapamıyoruz ya. Çok sıkı oluyor. Bazen yer bulundurmamız gerekiyor.
Yani şey yapamıyor deyince de aynen. Çok sıkışık düğünlerde en son çare en azından verilsin diye bir karar almış olalım.
Yani şeyler düşük olsa benim şahsi fikrim ve sosyal belediyecilik adına bunu tutamayan var, tutabilen var.
Biz onlara yardımcı oluyoruz.
Yani ticari olarak- Ticari düşündüğümüz tamam düşük ama Evet.
Sen rahat ol. Biz onlara yardımcı Hep ticari değiliz ha. Biz o konularda bazı desteklerimiz
Yani 25 bin öyle düşündü. Dün komisyon dedi ki herkesin durumu belli.
Ama 30 bin lira, 25 bin lira o salona para değil. O salonun
şey olarak bakarsan değil, şirket başına.
Yani hani 80 bin lira sandım ya.
Ama buradaki Ladi'ye göre fiyat biçtiği için biz komisyonda Hüseyin abi dedi 25 bin lira, 25 bin lira yani o şekilde karar verdik.
Yani
Yok o güzel.
Ambarköy şey için de yoğurt pazarı için de aslında doğru söylüyor. Yani biraz şeye göre kıyasladığın zaman yüksek yani.
Yani 15'e düşürelim veya daha aşağı düşürelim.
şey düşürelim, yoğurt pazarını düşürelim. Tamam Ambarköy'ü vermemek için bir şeyler yapılabilir ama yoğurt
Yok yoğurt pazarında ben bilmiyorum yani 15'e düşürmek çok şey değil yani %50
17 mi yazmış?
Demiştik 15'e.
15 mi diyorsunuz arkadaşlar? Uyum sağlayalım birbirimize.
Yani.
10 bin lira, 10 bin lira uygun bin lira. Parası olmayan gidiyor, gariban gidiyor zaten.
Yok, kına yapıyor.
Yok, o kadar değil, o kadar değil. Karşılıklı menfaat sağlayacağız. Hem belediye hem vatandaş ilişkisi. 10 bin diye değil. Zaten 10 bin liraydı.
Yani orada bir düğün çıkıyor aradan.
8 bin liraydı. 10 bin lira değildi.
Kaç liraydı? 10 bin.
Önceki fiyatımız.
Ha?
Bir önceki yıl.
2024 yılı fiyatına şey demişiz. Yoğurt pazarı 10 bin demişiz.
Evet, 10 bin liraydı.
Bu sefer 10 bin lira mıydı onun fiyatı? O zaman biz teklif 8 bin lira tutmuşuz.
Olabilir, olabilir.
Tamam. Bunu 15 bin liraya çekelim arkadaşlar. Ben de makul karşıladım. 17 bin yerine 15 bin. Zaten sandalyesi yok, masası yok. Vatandaşın biraz ağır olmasın.
15 bin lira doğru.
15 bin lira oraya yapalım. Yapalım. Ambarköy'ü ne yapalım?
Abi Ambarköy
Vermek istemiyoruz. Vermek istemiyoruz.
Zaten yemekli yapan da, ya yemekli yapan da düğün parası almıyor, yemek parası ödüyor.
Kaç lira Ambarköy şu an?
Düğün yemek veriyor gibi şey yapıyor. Yani orada yapacağı 150 kişi olmuyor yani.
Bir
150 kişilik orada masa sandalye atabiliyorsun. Adam düğün yapmaya kalkıyor, 300-400 kişi geliyor, bu sefer patlıyor, bir şeye yaramıyor.
Restoranda oturan oturma diyemiyoruz. Oturunca millet yemek yemeye gelemiyor.
Oturma diyemiyoruz. İçeri alıyorsun.
Restorantın işini de şey yapıyor.
yüksek kalması daha mantıklı geliyor bana.
Yani sekteye uğratıyor.
Şu anda kaç lira?
12.500'den vermiştik bu sene birkaç düğün.
Şey, Ama
Ambarköy.
Ama kime verdiysek sıkıntı yaşadık.
Bu kalsın o zaman, 25 bin lira kalsın, bu şekilde oylamaya sunalım.
İlle de yapacağım dersen.
Yani yok demesin diye 25 lira.
Aynen.
Doğru.
Tutulmasın diye yaptık.
Bunlar
Adam hiç
Veya hafta içi düğün salonuna yönlendirme babı olsun yani. Adam illa hafta sonu yapayım istemez. Bir de tatil günleri, yaz tatilinde yapılıyor düğünler.
25 liraya vereceğim, 30 aşağı gidin.
Bizim de oraya restoranta gelen misafirlerimiz, müşterilerimiz oluyor. Onlara servis sağlayamıyoruz. Bize de sıkıntı oluyor yani.
Zaten bu sene %50 hafta içi düğün oldu yani. Doğru mu? Şey, düğün salonunda.
Kesinlikle.
Bir de
Bu fiyattan dolayı daha fazla
mı?
Yok,
Öyle bir ayrım
Aynen.
yapmadım.
Fiyat aynı. Aynı fiyat aynı.
fiyat cetvelinde biz bir yaptığımız grup toplantısında ruhsat harçlarını metrekareye 1700 lira, 1700 lira olarak koyduk. Grup toplantısında arkadaşlar bizim kendi grubumuzdaki arkadaşlar da buna şey yaptılar, itiraz ettiler yani çok diyerekten. Çevre ilçelere de baktığımız zaman bunun çevre ilçelere göre 1000 lira olmasını uygun gördüler. Onun da o şekilde değiştirilmesini öneriyorlar eğer kabul ederseniz.
Şimdi arkadaşlar durum şu, anlatmak istediği başkanın, başka fikir varsa onu da alacağım. Asarcık Belediyesi'nin cetveli önümde, Kavak'ınki önümde, Vezirköprü'nünki önümde. Burada şimdi Asarcık 1000 lira metrekare yapmış. Biz komisyonda arkadaşlarımız 1700 lira gibi rakam almışlar.
1700 lira.
Bu rakamı biz çok bulduk. Yani siz ne dersiniz? Olsun veya olmasın kararını siz vereceksiniz. Bizim önerimiz, başkan ne diyorsun sen buna?
1000 lira.
1000 lira öneriyor.
Yani çevreye uysun diyerekten 1700 lira koymuşuz biz bunu komisyonda. Bugün grupta konuşurken de arkadaşlar bu çok diye söyleyince ben de o başkanın da kağıtları inceledim. Baktım çevreye göre yüksek, onun için 1000 lira olsun diyerekten 1000 lira.
Evet, bu konuda görüşlerinizi alalım.
Yani ruhsat
1700 lira olan yerler ilk hanım gibi yerler. Yani Terme gibi deniz sahilinde yerler çok fazla yani o insanlar Ladik'e gelip ev yapsın diye düşünürken fazla olur diye düşündük. 1700 fazla yani. 1000 lira gelir.
Yani.
Bu da zaten
Yani 100 metrekare ruhsat alacak bir kişi 17 bin lira alacak.
Yok, 170 bin lira.
170 bin lira alacak.
Köy yerleşik alanının ne yaptınız?
Köyü nasıl
Dahil ettiler mi?
Köylerde yok da.
Çünkü köyde adam planlı ruhsatlı inşaat yapacak şimdi. Yukarı Gölyalı köyünde yapacak.
Köylerde ruhsat harcı yok değil mi?
Var.
Şu an için alınmıyor.
Şu anda alınmış.
Resmi olarak yaptıklarından alınacak mı alınmayacak mı?
Aynısı alınacak.
Şu anda alınacak mı bu karardan sonra?
Daha önce alıyor muyduk Nesrin Hanım?
Hayır, alınmıyordu.
Şu anda da alacak mıyız?
Şu anda yine plansız alanlarla ilgili bizim önerdiğimiz bir şey yok. Alınmayacak şeklinde. Bizim önerimiz planlı alanlarla ilgili.
Planlı alan.
Yasal olarak almak zorunda mıyız?
Yani rakamlarımız bizim çok aşağıda kaldı. O rakamları bir kere yukarıya çekmek zorundayız. Benim verebileceğim cevap bu.
Yok biz köyden
Köylerden almıyoruz, yasal olarak da henüz alamıyoruz diye biliyorum ben ama avukatımız burada, kendisi konuyla ilgili bilgi sahibi mi bilmiyorum. Ama biz şu anda yasa gereğince alamıyoruz. Kırsal yerleşim alanı olduğu için.
Ben de öyle biliyorum.
Ruhsat harcı alamıyoruz. Ama ücreti koyarsanız alınması ile ilgili önü açılmış olur.
Tamam arkadaşlar.
Bilgiyi böyle versem daha
Ruhsat parası metrekare 1000 lira olarak yazıyor mu?
Müstakil bina yapacak adam, iki katlı bina yapacak.
Grup başkan vekilleri arkadaşlar. Ruhsat parası 1000 lira mı?
Ben 1000 lira olarak.
Evet, başka teklif olan.
200 metrekare, adam 200 metrekare iki katlı bina yaparsa 200 bin lira harç ödeyecek şehir merkezinde. Müstakil bina. Adam zaten sıvasını 5 senede yaptırıyor.
Ne yapalım o zaman? Hiç mi almayalım? Arkadaşlar Asarcı'nınki önünde, Kabak'ınki önünde.
Yani burada bir
En düşük fiyatı söylüyoruz.
Ticari olarak yapılanlar eğer
200 lira değil, 20 bin lira. Öyle değil. Ben mi yanlışım zaten?
Nasıl ya, metrekareye 1000 lira demiyor mu? 100 metrekareye 100 bin lira.
Evet.
İki katlı binada 200 bin lira.
Ticari alanlar
5 katlı da 1 milyon var.
Ve öyle bir yok, 5 katlı da 100 metrede 500 bin lira.
Neyi nasıl konuştuğunuzla ilgili.
Şu anda kaç para? 300 lira. 300 lira.
Ne 300 lira oluyor?
Ruhsat harcı kaç para?
Ruhsat harcını hesaplanma şekilleri var. Böyle hani tek bir rakamdan gitmiyor. Siz o yüzden şimdi böyle yuvarlak konuştuğunuz için ben konuya dahil olamıyorum. Bina inşaat harçları daha değişiyor. Evinki değişiyor.
Bunu biz komisyona tekrar havale edelim.
Yol katılım payı değişiyor. Ya evet.
Komisyon bunu tekrar değerlendirsin, bir daha gözden geçirsin.
Yani bunu tek bir kalemle biz 1 lira deyip de
Müstakil ticari alan oraya
Hangi madde bu ya?
totelle bir metrekare çarpması çok sağlıklı olmuyor.
3 mü?
Aynen. Bunu baksana, bakılsın yanlış bir şey olmasın ya.
Komisyona havale edelim.
Ben vermiyorsa ben onu veririm zaten.
1000 lira acaba onu mu konuşuyorsunuz?
Olmaz, biz insanlar geri
Ben onu anlayamadım mesela.
Şimdi Nesin Hanım, 5 katlı 200 metrekareden bir bina yaparsa adam 1 metrekare mi yapıyor? 1 metrekareyi mi veriyor bu parayı?
Bir metrekarenin konut kullanımındaysa ve önündeki yoluna göre de yol genişliğine, parsel cephesine göre bu rakam hep değişiyor.
Nasıl ya? O kadar parayı nereye koyacağız biz ya?
Burada sabit olan imar durum belge ücreti vardır mesela, herkesten matbu. 1700 demin mesela 1000 ve 1700 konuştunuz, onu ben şey yapamadım.
İşte bunu nasıl bir şey yaptı?
Yani orayı konuşuyorsunuz.
Ben onu anlayamıyorum. Bu fiyatı nereden çıkarttı?
Bazı belgeler resmi matbudur.
Nasıl oldu bu?
Bunda 5 katta olsa aynı rakamı alırsınız. Tek katta olsa aynı rakamı alırsınız. İmarla ilgili biz bir güncelleme yaptık. Benim naçizane önerim başkanım, komisyona havale olursa ben orada detaylı arkadaşlarım bütün sorularını detaylı anlatabilirim.
Tamam o zaman bunu
Yani daha böyle tek tek kalem kalem o bilgiyi verirsem daha
Yani bu iki katlı adam şahıs evi yapıp 200 bin lira ruhsat harcı verirse ben
Yani 100 metrekare 170 bin lira değil.
10 sene bina yapmış, sıvasını yaptırmış, duruyor, tuğla yapıyor, mantama yapıyor.
Şu örneği vermek istiyorum.
Ya ben şimdi bu konuyu çok bilmiyorum.
Şimdi benim önüme gelince grup toplantısında bunu 1000 liraya çekelim, bak aşağı çekelim dediler. Ben de çevreye bakınca oralardaki fiyatlara göre bunu aşağı çektim. Oradakiler de bunu 1000 lira yaparken herhalde bir şey düşünmüşlerdir. Aynı bizim düşündüğümüzü. Bu rakamların çok yüksek olduğunu düşünmüyorum ama siz eğer bir daha komisyona gönderelim geri bakalım diyorsanız oradan devam ederiz. Yani araştırırız, bir daha araştırırız.
Görüşelim, daha iyi olur yani.
Başkanım bir örnekleme yapabilir miyim?
Kafamızda soru işareti kalmaz.
Bilgilendirme açısından bir örnekleme yapabilir miyim?
Gerisini geçelim.
Şimdi ortalama elimizde bir ruhsatımız vardı. Ortalama 1700 metrekarelik bir inşaat alanı 5 katlıydı. Bugünkü elimizdeki verilere göre, meclis kararlarına göre ruhsat harcı diye yatırdığı rakam 20 bin lirayı zor buluyordu. Ama çevre belediyelere baktığınız zaman, çünkü diğer kalemler de artıyor. İşte katılım payları, mesela biz katılım payını, yol katılım payını çok düşük bir rakam alıyoruz. Çevre belediyeler mesela çevre şehirciliğin yapı yaklaşık maliyetlerini uyguluyor. Bunları falan hep çevreye göre güncellediğimizde olması gereken 150 ile 200 bin aralığında bir rakamı belediyemize ruhsat harcı adı altında, ücreti adı altında yatırması gerekiyordu. Doğru olan da çevreyle uyum sağlayacak olan da budur aslında. Bununla ilgili de biz çalışmayı yaptık. Ne kadar detaylı arkadaş, yani eğer arzu ederseniz ben size tekrar anlatabilirim.
Şimdi bir
Ama onaylanması onaylansın diye de önerim onaylanması yönünde ama siz karar verirsiniz.
Tamam, şimdi hayır. Onaylanma sürecinde burada çeşitli fikirler var. O fikirleri değerlendirmeye almak zorundayız.
Tamam.
Bunun açılımını plan bütçede Arkadaşlar geniş bir sunum halinde yapıyorsunuz.
Tamam. Yaparım başkanım.
Tekrar bunu komisyona havale edelim, geri gönderelim. Orada iyice inceleyin, sık dokuyun. Ona göre
Şöyle yapalım mı?
Bir de plan bütçeye bu havale edilirken ticariyle
Hepsini.
Ben onu anlatmaya çalışıyorum.
yani bir katlı, iki katlı tek başına ev yapacak insanların bedelini ayrı tutmak adına bir öngörü hazırlığı yapılsın.
Onur Bey de biraz önce onu bize söylemişti. Bunu ticariyle şahsı ayıracak bir şekilde çalışma yapalım.
Çalışmamızı ona göre yönlendirelim.
Altı dükkan olanlar, ev olan ayrı olmaz.
Komisyon kararına göre
Adam 100 katlı ev yapıyor, 100 metrekare ev yaptıracak. Yani bunun ticari ayrı
İmar komisyonu kararına bırakalım.
Bir de
Evet, evet.
Tamam arkadaşlar. Üçüncü maddemiz arkadaşlar. Gelir tarife cetveli mi? 2025. Plan ve Bütçe Komisyon kararının tekrardan komisyonda görüşülmesi, komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler?
O zaman geri geldi.
Evet, kabul etmeyen yok.
O zaman İmar komisyonu topluyoruz. Siz orada bununla ilgili bir karar alıyorsunuz. Tekrar diğer komisyonu toplayıp plan bütçeyi orada karar alıyorsunuz.
Plan bütçeye geçiyorsun. Orada bilgilendiriyorsun arkadaşlar.
Aynen öyle. Özür dilerim.
Ha, ya da-
2024'ün de bir çalışmasını ben zaten sunuyordum.
Şimdi 2024'e geçelim hemen bir saniye. 2024'de aynı şekilde komisyona geri havale ediyoruz.
Evet, ben o zaman da daha detaylı yine-
Tamam. Arkadaşlar 2024'ü okutturmuyorum. Biliyorsunuz aynı geri tarife cetveli var. Bunu da komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler? Evet. Oy çok birliğiyle kabul edilmiştir.
Hüseyin abi
Hüseyin abi verdi herhalde. Tamamdır.
Dördüncü madde de öyle.
Evet, şimdi 5'teyiz.
Nesrin Hanım başkanım.
Nesrin Hanım.
Konularımla ilgili. Benim iki
Bahçe Mahallesi 1 bölü ölçekli imar planı değişikliği. Öbür konu geçti ya.
Tamam. Bahçe Mahallesi'nde hala hazırda blok nizamda olan 547 ve 546 numaralı adalı Nalcıoğlu Caddesi olarak bilirsiniz. Nalcıoğlu Caddesi'nin kuzey ve güneyindeki iki adanın yeniden şu anda halihazırda planımızda bir blok nizamda buranın bitişik nizamına dönmesiyle ilgili bir plan tadilatı hazırladık. Bunun İmar Komisyonu tarafından görüşülmesiyle ilgili bir olurumuz var. Olurlarınızı arz ettim.
Komisyona mı sevgili?
Komisyona, İmar Komisyonu'na incelenmek üzere karar verilmek üzere.
Arkadaşlar. Bahçe Mahallesi'nde 1 bölü 1000'lik imar plan değişikliği, İmar ve Şehircilik Müdürlüğü yazısını komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum.
Tadilat,
Kabul edenler,
İmar Komisyonu'na.
kabul etmeyen yok. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Diğer konu başlayayım mı? Diğer konum da İl Sağlık Müdürlüğü tarafından bu Emniyet Müdürlüğü'nün bir parselde hemen onun yanında hazineye ait bir yer varmış. Orasını tahsis almış İl Sağlık Müdürlüğü.
112 acil diye söylersek daha iyi.
Evet, 112 acil olarak orada yapılaşmaya gidecekler. Onunla ilgili yine bir 5000'lik planını Büyükşehir yaptı, onayladı, yürürlüğe girdi. Bizim de belediye olarak 1 bölü 1000'liği yapmamızla ilgili çalışmamızı yaptık. Mecliste yine İmar Komisyonu'na havalesiyle ilgili olurlarımızı arz ettim.
Evet arkadaşlar, İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün yazısı Bahçe Mahallesi 26 ada 18 nolu parselin 1 bölü 1 ölçekli imar plan değişikliğinin komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum.
Herkes oynadı ya.
Kabul edenler. Kabul etmeyenler yok. Abi bunu böyle söylemek zorundayım. Büyükşehir'de hep böyle yapıyor.
Yok, herkes oynadı, oynadı. Sen okumadın, oynadı.
Hayır, Büyükşehir'de de aynısını yapıyor. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar.
Hüseyin abi elini kaldırınca herkes kaldırdı. Baştan başla.
Niye Hüseyin abiye bakıyorsun ya sen?
Niye lan?
Yok, elini kaldırınca herkes kaldırdı. Ben de kaldırdım.
Valla Ferda da bana bakıyor. Kaldırdım abi diye. Hep itiraz edersen
Toplantımız sona ermiştir. Katıldığınız için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Haydi.